Gidelim mi?
Tabii.
Koca ya sen her şeyi düşünürsün. Su elin çok şanslı. Keşke Christine de senin gibi bir koca bulsa.
Bence artık televizyonu kapatmamız lazım.
O ne o?
Çünkü baksana anneciğim, elektriğe zam gelmiş hem de yetmiş beş kuruş. Tasarruflu olmamız gerekiyor.
Ama Dallas var.
Vallahi ben bilmem. Ev ekonomisi öyle demiyor kursta. Dallas izleyin demiyor. Tasarruf yapın diyor anneciğim.
Ne yapıyoruz baba? Nazlı'nın dediğini mi yapıyoruz?
Tabii, gayet tabii ya. Çok doğru. Elektriğe zam gelmiş, televizyonu hemen kapat. Üstteki regülatörü de kapat. O kırmızı ışık yanıyor. Deli gibi ceyran çeker o ya. Deli gibi.
Fehmiciğim ama Ceyhan şeye gidiyordu, tam şey olacaktı orada hemen.
Ya Rukiye bırak, nereye gidiyorsa gitsin herif ya. Allah Allah, bize ne ya? Ceyhan mı ödüyor bizim elektrik parasını? Bırak gitsin abi. Serbest bırak adamı ya.
Olmaz ki. Acık para var bende şimdi, onu versem, açsak seyretsek sonra şey yapsak, o, olmuyor mu öyle?
Aa, olmaz tabii anne. Ev ekonomisi bu. Ya senin paran hepimizin parası. Böyle çarçur edebilir miyiz? Edemeyiz.
Vay be. Halk eğitime bak sen. Bu evde ilk defa Dallas varken televizyonu kapattırdı. Helal olsun.
Bence baba, bence ışıkları da kapatmamız lazım.
Yok.
Çünkü ama öyle deme, elektriğe zam geldiği için tasarruf yapacağız anneciğim. Kapatmamız lazım hepsini.
Ay, saat daha dokuz buçuk ama yani.
Yo yo, Nazlı çok haklı. Çok haklı. Deli gibi elektrik yakıyoruz evde ya. Bütün lambalar açık. Allah Allah. Özellikle Şahin. Şahin acayip elektrik yakıyor ya. Sabahtan akşama kadar bakıyorum. Odasında oturuyor sabaha kadar. Niye oturuyorsun? Niye oturuyorsun ya? Yatsana.
Ya. Yani işte kusura bakma da yani. Ben ne yapsam böyle gece batıyorum ha yani. Diğerlerine hiçbir şey söylemiyorsun. Bana söylüyorsun yani hep alttan alttan. Hep alttan alttan.
Hı. Böyle çok güzel olacak böyle. Çok daha güzel.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Almanya'da ben böyle bir şey görmedim ha. Vallahi görmedim.
Çok iyi oldu ya.
Açayım biraz böyle. Heh. Çok güzel oldu.
Ee, daha da iyi oldu.
Evet. Ne güzel oldu. Çok güzel oldu. E ne yapacağız böyle Fehmiciğim? Yani ne, ne yapacağız böyle?
Evet. Nazlı. Şimdi ne yapacağız?
Ee, şimdi yani isteyen gidip yatabilir. Çünkü yani uyumanın bir maliyeti yok.
<laughs> Vallahi size gülüyorum ya, başka bir şey yapmıyorum. Ben dışarı çıkıyorum ya. Ben böyle bir şey hayatımda görmedim. Pef hepinize ya, pef hepinize ya.
Durduğun kabahat. Ben de çıktım kahveye. İyi geceler.
Hadi iyi geceler.
Ya en iyisi ben de bir kahveye gideyim de şu şeyi merak ettim ya. Ceyar nereye gidiyor onu çok merak. Onu bir öğrenim gelin ben ya.
Olmaz. Babacığım gidemezsin kahveye. Kahve demek çay kahve masrafı demek. Olmaz. Tasarruflu olmamız lazım. Gitme.
Nereye gidiyor acaba ya?